Bu köyde ne hikmetse kimse ya bir şey bilmiyor, ya bir şey duymuyor, ya da bir şey görmüyor ya da topluca uykuya yatıyorlar. Böyle bir köy burası. Yani enteresan. Böyle bir köy. Özelliği bu köyün. Tavşantepe köyü denildiğinde aklınıza görmedim, bilmedim, duymadım ve uyuyordum gelsin, olur mu? Bundan ibaret hayat orada yani. Böyle bir köyden bahsediyorum. Evet, Salim Güran'ın ifadesine gidiyoruz arkadaşlar. Daha önceki ifadelerinde tekrara düşen kısımları aktarmayacağım. Az önce sizlere söylediğim şu kısımla başlayalım. Şimdi mahkeme başkanı diyor ki, Salim Güran çünkü şu açıklama yapıyor ifadesinin başında. Ben diyor unutkanım diyor. Hani dedim ya size az önce. Ya hatırlamıyorlar, ya bilmiyorlar, ya uyuyorlar böyle, tamam mı? En sonunda unutkanım demiş. Yani tamamen hafızasını herhalde unutacak bir sonraki celsede anladığım kadarıyla. Neyse. Şimdi unutkanım deyince Salim Güran, mahkeme başkanı da acayip zeki bir adam ya hakikaten. Diyor ki mahkeme başkanı, yine diyor haberlere düşeceğiz ama diyor yine de ben söyleyeyim. Sen de Enes de çok zekisiniz. Bu salondakilerin yarısını suya götürüp susuz getirirsiniz ama bu programı silmek çok şüpheli. Vallahi kapak yapmış mahkeme başkanı. Program ne demek? Şimdi bir yazılım var telefonlarında. Öte yandan WhatsApp yazışmalarını siliyorlar. Tam da Salim Güran'ın o WhatsApp yazışmalarına geleceğiz birazdan. Oralar çok şenlikli. Şimdi mahkeme başkanı, hatta hemen geleyim oraya, orası çok şenlikli. Mahkeme başkanı Salim Güran'a soruyor, diyor ki ya diyor telefon görüşmelerini diyor niye sildin? Salim Güran'ın yanıtına dikkat kesilelim. Eskortlarla görüşmüştüm, o yüzden sildim. Mahkeme başkanını dikkatli dinleyin. Geliyor füze. Diyor ki belki 1000'den fazla eskort ile görüşmüşsündür. Onu bilemem ama asıl silmen gerekeni silmemişsin. Çünkü eskort mesajların duruyor diyor mahkeme başkanı. Yani arkadaş bu kadar bariz net bir yalandan sonra hakikaten yani bunlar nasıl insanlar ya? Ama söylüyor işte mahkeme başkanı diyor ki sen Enes de diyor sen de diyor çok zekisiniz. Sulu susuz getirir, sulu getirirsin. Neyse artık tamamlayın siz orayı. Artık beynimiz döndü bunlardan. Böyle bir durum. Şimdi bir es verelim. Unutmadan şunu hatırlatayım. Devam edeceğim Salim Güran'ın ifadesine. Şimdi benim açımdan bu İşte Arif Güran'ın hastanede çekilmiş fotoğrafı. Bunu ben topluluk bölümünde de paylaştım YouTube'da. Şimdi arkadaşlar şu mesele, benim dikkatimi çeken şey şu. Bir kere hakkı da teslim edeyim. Genç meslektaşım Rojda Altıntaş mahkeme salonundan sanki biz oradaymışız gibi an be an ifadeleri bize aktardı. Hatta mahkeme salonunda ne olup bittiğini aktardı. Ellerine sağlık. Rojda'ya teşekkür ediyoruz. Hatta ifadeleri de onun paylaşımından okuyacağım şimdi. Benim dikkatimi çeken şöyle bir şey var. Bu konunun Rojda ile ilgisi yok, yanlış anlaşılmasın. Şimdi 7 Kasım günü gelmeden, 7 Kasım sabahı gelmeden bir gün önce Rojda Altıntaş'a, yani duruşma henüz başlamadan röportaj verdi baba Arif Güran, ekranda gördüğünüz hastaneye kaldırılan şahıs. Röportaj verdi. Röportajda Rojda Altıntaş'ın ilk sorusu şu oluyor Arif Güran'a. Diyor ki, ya diyor sizi diyor şu eleştiri yöneltiliyor. Şimdiye kadar gözünüzde tek damla yaş görülmemiş. Hiç ağladığınızı görmüyoruz. Niye ağlamıyorsunuz diye soruyor. Arif Güran da işte ben oğluma teselli vermeye çalışıyorum. Kızım ölmüş, oğlum bari oğlumu işte teselli edeyim. Bla bla böyle yanıtlar verdi ve bu soru soruldu. Ve özellikle buna yanıt verdi Arif Güran. Sonra arkadaşlar dikkat edin, dünkü duruşmada da bugün de Arif Güran sürekli ağladı. Sürekli ağladı. Yani şimdiye kadar hiç ağladığını görmedik. Bugün de sinir krizi geçirip hastaneye kaldırılmış. Bu da hastanede çekilen görüntüsü. Elbette sonuçta ne olursa olsun bir baba mutlaka üzülüyordur. Öyle diye tahmin ediyoruz. Çünkü kutsal aile kavramı dedim ya, yıkıldı hepimizin kafasında bu aileyle birlikte. Ama benim açımdan bu detay çok dikkat çekiciydi. Bunu bir not olarak iletmek istedim sadece. Detaycı bir insan olduğum için belki de, bilmiyorum. Evet, devam edelim şimdi biz Salim Güran'ın ifadelerine. Ne demişti? Unutkanım demişti değil mi? Şimdi unutkan oldular. Evet, telefon görüşmelerini sormuştu. Eskort görüşmelerini silmemişsin demişti mahkeme başkanı. Sonra bir dakika, çok lazım değil ama yine de hani bilinmesi, kimden bahsettiğimiz anlaşılsın diye şuraya Salim Güran'ın fotoğrafını da koyalım. Mahkeme başkanı diyor ki Salim Güran'a, sizce diyor Narin'i kim öldürdü? Salim Güran diyor ki ben görmedim, kim öldürdü bilmiyorum. Size bu soru sorulduğunda kendi üvey annenizden şüphelenmişsiniz diyor mahkeme başkanı Salim Güran'a. Üvey annemi söyleyeyim hakim bey, üfürükçü getirdiler. Nevzat'ın evinin etrafında dolaşıyorlardı. Ben böyle şeylere inanmadığımı söyledim. Üvey annemin evinin etrafında gidip geldi üfürükçü.
Mahkeme başkanı diyor ki inanmadığın bir şeyse madem niye üvey annenden şüphelendin? Ama yaklaşık 15-20 gün içerisinde Nevzat'tan şüphelenmedim mi diyor. Salim Güran'la şüphelenmedim ama jandarma beni çağırdığında kimseyle sorun olup olmadığını sordu. Küçük bir sorun olarak Nevzat Bahtiyar demiştim. Oradaki sorun da şu arkadaşlar, kısaca aktarayım. Doğrudan Salim Güran'la ilgili değil, onların aktarımına göre tamamen beyan usulü aktarıyorum. Ne kadar doğrudur bilmiyoruz. Şimdi Arif Güran'la Nevzat Bahtiyar'ın komşu ya bunlar. Bu arada Nevzat Bahtiyar da Salim'in işçisi, böyle işlerini yaptırdığı biri. Arif Güran'la aktarıma göre iddia o ki Arif Güran'la Nevzat Bahtiyar kavga ediyorlar, tartışıyorlar. Tartışmada Nevzat Bahtiyar'ın borcu var Arif Güran'a. Eşek gibi ödeyeceksin diyor Arif Güran. Aktarım tırnak içinde aktarıyorum. Sonra böyle bir tartışma çıkıyor. Bu ailede diyor ki Nevzat diyor bu söylemden dolayı bize kinlendi. Bizim ailemize kinlendi. Ha, o yapmış olabilir gibi. Buradan yola çıkarak böyle bir öne sürdükleri bir iddiaları var. Ha, gelelim yine dikkat çekici yerlerden birine. Mahkeme başkanı diyor ki jandarma tutanağında senin diyor jandarmayı yönlendirdiğin belirtilmiş. Salim Güran diyor ki ben kimim ki devleti yönlendireyim? <laughs> Ya Allah'ım ya. Şimdiye kadar yapılanlar rüya mıydı gördüklerimiz? Devam ediyor. Muhtar olduğum için herkes bana soru soruyordu zaten diyor. Mahkeme başkanı diyor ki ama neden bir çingeneler var demişsin, bir de kırmızı araba demişsin. Salim Güran diyor ki söyleyeyim diyor, ben yönlendirmedim ama benim yönlendirdiğimi söylüyorlar. Jandarma oraya gidip Salim bizi yönlendirdi demişler. Jandarma sizden duymadı mı? Hayır, köy halkı zaten biliyordu. Siz gözünüzle görmediniz yani. Hayır, sadece köye çingene geldi diye acaba o çingeneler mi çocuğu götürdü diye söylediler diyor Salim Güran. Mahkeme başkanı diyor ki Arif'in evine hiç girdiniz mi? Salim Güran diyor ki Arif'in evine hiç girmedim. Evim yakın olduğu için baz gösterebilir. 15.39'da kızınız aramış. Enes de 15.57'de sizin evinizde sinyal veriyor. Kızınızla Enes'in ilişkisi olabilir mi? Sizin Yüksel Güran ile ilişkiniz var mı? Diyor mahkeme başkanı. Ben Salim Güran'ım. Kardeşime nasıl bunu yaparım? Ben alçak mıyım? Namussuz muyum? Nevzat Bahtiyar artık anlat diyor Nevzat Bahtiyar.
Peki diyor Nevzat bunları planlayacak kapasiteye sahip mi? Değil diyor ama televizyonlarda her şeyi izledi ve ayarladı. Sadece sana iftira atar, Yüksel'e niye iftira atıyor o zaman diyor mahkeme başkanı. Kendini kurtarmak için ben 8 yaşındaki Narin'i, Meleği nasıl öldürürüm? Peki WhatsApp mesajlarını niye sildin diye soruyor mahkeme başkanı. Devamına gelelim. Burası işte bizim dünkü yayında dikkat çektiğimiz nokta. Ve Göksun Akyurt, çok teşekkür ederim destek için. Beğenileri arttıralım bu arada. Ve 380 mermi detayı geliyor. WhatsApp mesajlarını niye sildin diye sorunca hakim, bakın yine kendiliğinden Salim Güran diyor ki, kardeşimin 380 keleş mermisi yakalandı. Onu konuşuyorduk. Bu yüzden WhatsApp mesajlarını sildim diyor. Mahkeme başkanı diyor ki tanıkları yönlendirme yaptın mı? Hayır diyor Salim Güran. Hakim diyor ki WhatsApp web'de diyor 17.41'de Nevzat'tan arama var. Kesinlikle yok diyor. Ya arama var diyor. <laughs> Arama var, kesinlikle yok diyor. Baz kaydı var, kesinlikle yok. HTSK kesinlikle yok. Her şey yalan. Bir Salim Güran doğru. Herkes yalan söylüyor. Bir bu beyefendi çok dürüst biri gerçekten. Yani biz hepimiz, herkes teknoloji, meknoloji, her şey yalancı yani. Öyle ya. Gelelim ama bu 380 mermi detayına. Şimdi adam diyor ki 380 mermi yakalanmıştı, keleş mermisi yakalanmıştı diyor, bir de keleş falan diyor. Bunun devamı niye gelmiyor mahkemede? Ya ne keleşi, ne mermisi, ne yakalatması, sizde ne işi var keleşlerin, mermilerin diye sorulmuyor mesela arkadaşlar. Hiç dikkat ettiniz mi? Ve sorulmadan kendisine mermi, keleş, meleş hiç sorulmadan buraya yönlendiriyor meseleyi. Neden? Daha önce söylemiştim. Aba altından sopa göstererek, hani devlet devlet diyorlar ya, o devlet dediklerini bu kendisine hiç sorulmadan bu detayı vererek el altından tehdit ediyor. Neden? Çünkü bu köyün ve komşu köyün daha önceden Hizbullah, en azından bu köyün Hizbullah'ın silah deposu olduğu, Hizbullah militanlarının yaşayıp yaşamadığına dair bir bilgi yok ama depo olduğu. Komşu köyün ise Hizbullah militanlarının hücre evlerinin, hücrelerinin, silahlarının bulunduğu, zaten daha önceki YouTube yayınımda 32. gün arşivinden size fotoğraflar göstererek anlatmıştım.
Buralarda hiç durulmuyor ama. Bu kısımlarda nedense durulmuyor. Ya birilerinin birileriyle ikili, üçlü, dörtlü, beşli artık neyse ilişkileri var. Oralara bizi yönlendiriyorlar. Ya adam kendi ağzıyla diyor ki keleş meleş diyor ya. Yani normal bir şey olarak mı karşılamalıyız biz bunu? Bir hatırlatma yapayım. Bu neden şimdi bu konunun üzerinde duruyorsun diyeceksiniz belki. Diyene de aklından şaşarım gerçekten bunu sorgulamayanın. Ağabey Baran Güran kayıtlı Instagram storyleri bölümünde aracın içinde arabanın ön koltuğuna oturttu. Hani böyle saygı göstererek oturttuğu bir keleş fotoğrafı vardı. Sildi sonra onu. Bu ne? Ne işi var bu insanlarda bu keleşlerin? Ama kimse buraların üzerinde durmuyor. Durulsa çünkü olay başka yere gidecek o zaman, değil mi? Neyse. Sonra biz şey oluyoruz bu yayınlarda, öyle diyorlar. Bu kişilerin aslında bu cümleleri kurarak devleti tehdit ettiği noktada biz ya bunlar böyle bir şey söylüyor, niye üzerinde durmuyorsunuz dediğimizde biz devleti kötülemeye çalışıyor oluruz. Alakası yok. Halbuki biz doğru işleyen bir sistem için burada çalışıyoruz. Vallahi hakikaten ya Saadet Ahmedova her oyun var vallahi bunlarda. Ben böyle bir şey görmedim. Adamı da çıldırttılar zaten mahkeme başkanını en sonunda. Çok da sabırlıymış bence. Mahkeme başkanı Salim Güran'a bas kayıtlarını soruyor. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı sana kumpas mı kuruyor? Sen neden Narin'in öldürüldüğü yere gece gittin diye soruyor mahkeme başkanı. Gitmedim bilmiyorum diyor. Sen vatan haini misin diye soruyor <laughs> mahkeme başkanı. Hayır diyor. Ya arkadaş valla sabırlı biriymiş mahkeme başkanı, değil mi? Gerçekten bence sabrı olan biriymiş yani. Ya adam bas kayıtlarını reddediyor. Mahkeme başkanı da alay ediyor yani koskoca diyor Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı sana kumpas mı kuruyor diyor. Sen neden Narin'in öldürdüğü yere elimde bas kayıtları var diyorum. Adam yok diyor ya. Yok diyor, yok diyor yani. Pes. Evet, yine en önemli kısımlardan biri. Mahkeme başkanı diyor ki Narin'in ağzındaki köpük senin eline bulaştıysa oradan da araca DNA geçmiş olabilir mi? Hatırlayın arkadaşlar bunu. Narin'in ölüm sıvısı Salim Güran'ın direksiyonunda bulunmuştu. Direksiyona nasıl geçer? Yani ayağıyla direksiyonu kullanmadığına göre değil mi? Hani eliyle kullanması gerektiği için elinden bulaşması gerekiyor mantıken. Ama bu arkadaşlarda mantık hiçbir şey bulunmadığı için yani ya unutkanlar ya da uykudalar.
Kesinlikle hayır yanıtını veriyor burada da Salim Güran. Mahkeme başkanı diyor ki toparlayalım diyor. İddianameye göre aracınızda DNA var. Ya var <laughs> diyor. Tamam var. Arif'in evine girmişsiniz. Olay yerinde gece 8 dakikalık keşfiniz var. Tanıkları yönlendirdiğiniz iddia ediliyor. Hayır, hayır, hayır diyor hepsine Salim Güran. Mahkeme başkanı diyor ki WhatsApp mesajını sildiniz ama eskort mesajlarını bıraktınız. O arada hakim araya giriyor. Ses kayıt programı dosyaya girdi. Defalarca farklı saatler vermişsiniz. Narin'in kaybı ile ilgili neden bu farklı saatleri verdiniz diyor. Herkes başka şey söylüyordu diyor Salim Güran. Tamam diyor hakim. Peki hepsi 17.30 sonrası. Peki 16 nereden çıktı diyor. Bilin bakalım ne cevap veriyor. Hatırlamıyorum. Devam edelim. Yine en bildiğimiz, merak ettiğimiz hani çok önemli kısımları. Evet, kadın savcı Salim Güran'a soruyor. DNA'yı kabul etmiyorsun. Sana rapordan bir cümle söyleyeceğim. Araçtan çıkan DNA ile Narin'in olay günü kıyafetlerinden elde edilen DNA uyumlu. Anlatabildim mi bu cümlenin derinliğini diyor. Yok öyle bir şey diyor Salim Güran. Muhammed Kaya yeğeniniz değil mi? Evet diyor. Muhammed Kaya'yı Narin kaybolduktan sonra gördün mü? Yüzlerce kişi oradaydı. Büyük ihtimalle orada olabilir diyor. Ertesi sabah Muhammed Kaya bir terlik buluyor. Jandarma değil Muhammed buluyor ve arabada 1,5 saat saklıyor. Bu işi sen mi ayarladın? Kesinlikle hayır diyor. Gece Narin kızımızın olduğu yerden sinyal veriyorsun. Nevzat bir taş koyduğunu söylüyor. Geri kalan iki taşı sen mi koydun? Hayır diyor, ben gitmedim ama sinyal veriyor. Gördüğünüz gibi hepimizin aklıyla ve mahkemenin aklıyla alay etmeye devam ediyor. Çok teşekkür ederim Göksun Akyurt. Sağ olun, var olun. Çok bomba bir yorum gelmiş. Yorumlar çok bomba. Hepsine döneceğim. Yani çok güzel şeyler yazıyorsunuz. İyi ki Muhammed'i hatırlamış. <laughs> Onu hatırlayabilmiş. Yani biraz da onu da unutmuştur. Emin olun yani. Unutkan ya kendisi. Vallahi enteresan ya. Evet, devam edelim. Evet, bakın şimdi. Diyarbakır Barosu avukatları Salim Güran'a soruyor. Nevzat bu olaylardan sonra sizi hiç aradı mı? Hayır diyor. Siz Nevzat ile beraber Narin'i aradınız mı? Ertesi gün köy halkı hep beraber arayalım deyince Nevzat da katıldı diyor. Şimdi 30 yıldır arkadaşınızsa birlikte aramamanız tuhaf değil mi? Diyor avukat. Salim Güran diyor ki gündüz aramalara katıldı, evlerin içerisine giriyordu diye yanıt veriyor. Ve Soruyor avukat. Salim Bey diyor, Narin'in kaybolduğu gün kaç defa üzerinizi değiştirdiniz? Hayır, değiştirmedim. Savcılık ifadenizde değiştirdim diyorsunuz. Hayır, değiştirmedim. Bir düğün olacakmış. Buna ilişkin bir kart dağıtımı yapılacakmış. Kimin evinde oturdunuz? Erhan abimin eviydi diyor. Daha önce eğer tutmaz deresinde çocuk vakası oldu mu? Hayır diyor. Ama hepimiz biliyoruz olduğunu. Yani böyle bir şey olamaz ya. Evet. Burası da önemli. Diyarbakır Barosu'nun eski başkanı Nahit Eren diyor ki baz çalışmasının ne olduğunu ifade edeyim. Baz kayıtlarını incelediniz mi diyor. Ben incelemedim. Attığınız her adımda baz istasyonlarının değiştiğine dair veriler var. Bazın ne olduğunu bilmiyorum. Eğer Nevzat'ın, benim, Yüksel'in, Enes'in bazı işte özür dilerim, Enes'in bazı oradaysa o zaman bütün köy oradadır diyor. Bazın ne olduğunu bilmiyor. <laughs> Ama bu kişiler oradaysa hepsi de orada olabileceği mantığını kurabiliyor. Gerçekten yani şapka çıkartıyorum. Hani hakikaten enteresan. Bilmez olurlar mı? Her şeyi biliyorlar. Bütün ince ayrıntılarına kadar. Evet. Yavaş yavaş Salim Güran'ın sorgusunu bitiriyorum. Mahkeme başkanı diyor ki akşam Narin'in gömüldüğü yere sen gitmedin mi? Ben gitmedim. Gittiysen bütün köy gitmiştir. Bu nasıl bir cevap ya? <laughs> Mahkeme başkanı diyor ki baz diyor öyle gösteriyor. Salim Güran'ın cevabına gelin. Baz nedir? Baz diyor mesela benim telefonum burada yazıyor, beni burada gösteriyor diyor. Ben kesinlikle gitmedim diyor Salim. Kızın Dilek seni arayıp Narin'in kaybolduğunu söyleyince şebeke gidiyor ve kesiliyor diyor mahkeme başkanı. Nahit Eren Salim Güran'a soruyor. Ses kayıtları var. Sen Mehmet Selim Atasoy'a gidelim mi, gidelim mi dedin mi diyor. Mehmet Selim Atasoy kim? İşçisi Salim Güran'ın. Salim Güran da diyor ki demedim böyle bir şey. Ama diyor ses kayıtları var diyor Nahit Eren. Salim Güran'ın yanıtına bakın. Sen neyin peşindesin? Salim Güran'a tepki göstermiş sonra herkes. Mahkeme başkanı da uyarmış. Güzel bir üslupla cevap ver demiş.
Evet, bayağı uzun. Şimdi Arif Güran'ın müşteki olarak katılmış durumda Arif Güran. Bakın çok dikkat çekici bugün söyledikleri Arif Güran'ın. Hakikaten benim açımdan çok dikkat çekici. Özür dilerim dün akşamki açıklamaları ama bugün de vardı yanılmıyorsam. Şimdi diyor ki ben kızım kaçırılma meselesine nereden girdim söyleyeyim. İnsanlar telefonla arayıp küçük kız sesi dinletiyorlardı. Bunları duyunca kızımı aramaya başladım. Kimseye zarar vermem, melek değilim ama biri bana zorbalık yaparsa ben işte ona diyor karşılık veririm. Ama diyor kavgacı biri değilim normal şartlarda. Ve diyor arama köpeklerinin kanala yoğunlaştığını söylediler. İnsanlar çok kalabalıktı. Yaklaşık 2,5 kilometre köyün arkasına gittim. Sonra köyün alt kısmına indim. Köpeklerin mısır tarlasına doğru yoğunlaştığı bilgisini verdiler. Hızlıca yürüdük. Sonra diyor bir trafik kazası olduğunu, işte Narin'e benzediğini söylediler. Ben de işte hastaneye gittim, koşa koşa baktım. O değildi ama benzettim diyor. Böyle böyle anlatıyor. Ancak bakın Arif Güran'ın bazı açıklamaları çok dikkat çekici. Dün yaptığı bazı açıklamalar. Arif Güran, mahkeme başkanı diyor ki bu olaydan dolayı bu adamın sana kin beslediğini mi düşünüyorsunuz? Az önce anlattığım olayı arkadaşlar, Nevzat Bahtiyar'la ilgili, şimdi tekrara düşmek istemiyorum. Arif Güran da diyor ki ilk söylediğimde kimse inanmadı, 50 bin lira için çocuk öldürmezler dediler ama böyle bir konumuz oldu. Defalarca söyledim, benim kızım tepeye çıkmamış. Senaryo üzerinden senin abin 18.30'da köyden süratle geçti, kızını götürmüş olabilir dediler. Delil istedim. Yaklaşık 6 akşam jandarmada durdum. Herhangi bir zorluk görmedim. İlk günde söyledim. Komutanım kamera benim evimi net görüyor dedim. Devletin sizin bu ısrarla söylediğiniz kameraya bakmadığını mı söylüyorsunuz diyor mahkeme başkanı. Burayı hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Röportaj verdi Arif Güran köyde defalarca, askeri noktayı gösterdi. Buradaki kameralara bakılmadığını işte ifade etti vesaire. Hani buradaki kameralara bakılmıyor dedi. Mesele o. Sonra diyor ki Arif Güran, bizim diyor bakmaya yetkimiz yok dediler. Belki de bakmışlardır diyor mahkeme başkanı. Arif Güran diyor ki güneş vuruyor diyorlar. Kızımın en son görüldüğü saatler o kamera 18.30 sıralarını gösteriyor. Halbuki diyor görüldüğü saatleri göstermiyor. Güneş vuruyor dediler diyor. Mahkeme başkanı diyor ki oraya drone getirmeyi akıl eden devlet o Dara 2 kamerasını mı akıl edemeyecek diyor. Bir kapak daha mahkeme başkanından. Bakın arkadaşlar, şimdi bakın burası, bu kısım çok önemli. Mahkeme başkanı diyor ki devletin sizin bu ısrarla söylediğiniz kameraya bakmadığını mı söylüyorsunuz diyor.
Belki de bakmışlardır diyor mahkeme başkanı. Bence bunları durduk yere söylemiyor. Sonra da Dara 2 kamerasına bakmayı mı akıl edemeyecek oraya drone getiren devlet diyor. Ve sonra Arif Güran'ın açıklamalarındaki kısımlara dikkat edin. Herkes bir şeyler söylüyor. Hala da söylemeye devam edecekler. Bir insanın vicdanı varsa bir babanın kızını öldüren kişi daha sonra onunla yan yana oturur mu? Ve eğer diyor benim kızım Güranlar tarafından Nevzat'a verildiyse, bu insan parayla silah zoruyla gidip bunu yaptıysa, olaydan sonra bunlar oldu bana yaptırdılar deseydi, gelip söyleseydi Nevzat benim başımın tacı olurdu diyor. Ben özetleyeyim, tam o kısma geçemedik ama bu konuşmalardan sonra, burası çok önemli, şu bu arada Salim Güran'ı alalım ekrandan. Bu konuşmalardan sonra Arif Güran şunu söylemeye başlıyor. Bakın Arif Güran hep ne dedi? Nevzat Bahtiyar yapmıştır. Bence Nevzat Bahtiyar'dır yapan dedi. Şimdi o az önceki kamera meselesinden sonra Arif Güran ne demeye başladı biliyor musunuz? Ben hani 4 sanık için müebbet hapis, ağırlaştırılmış müebbet istendi ya. Anne, ağabey, amca, Nevzat. Ben dedi dördünden şikayetçiyim. Bakın biraz oraları aktaracağım size. Ve belki de Nevzat yapmadı demeye başladı. Bu çok dikkat çekici. Çok dikkat çekici arkadaşlar.